Hadi anlatsana. Karşılaştınız mı Selim'le? Geçmiş mi sana atarı?
Karşılaştık. Geçmemiş.
Ay aşk olsun kız. İnsan biraz detay verir. Ne oldu görünce konuştum bir şey dedi mi?
Detay verecek bir şey yok. Zaten öyle oturup baş başa konuşma fırsatımız da olmadı.
Ha. Ee, Burak nasılmış peki? Daha iyidir inşallah.
İyiymiş.
Ay seninle sohbet etmeye de bayılıyorum Serra. Monologtan hallice bir diyalog. Süper. Aman. Ne diyeceğim? Serra bir otel müşterisi var ki görmen lazım.
Niye?
Manyak yakışıklı, acayip karizmatik. Adam ilah ilah.
Yerli mi yabancı mı?
Ay yok be, adam halis mulis Türk malı. Ama New York'ta yaşıyormuş. bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumlu, Boğa burcu. Yani bu da demek oluyor ki son derece akıllı ve tuttuğunu koparan bir tip olduğu gibi aynı zamanda sevdiklerine ve evine son derece bağlı.
Yine mi ya? Bayılıyorum senin şu pasaporttan hikaye yazmalarına.
Serra, adamın adı Mert Tekin. Adamın adı bile Janjan.
Mert Bey bizim otelde mi kalıyormuş?
Ay Serra, şimdi tanıyorum da dedi şu bayılayım burada.
Hmm. Bizim okula konferansa geldi. Eski mezunlardanmış.
Kızım ne şanslısın be. Tanıştın bak, doğru söyle.
Tanıştım.
Ee,
Hatta kantinde tost bile ısmarladı.
ne diyorsun Serra? Kız.
Demek iş dünyasına geri dönüyorsunuz. Kim tutar artık sizi desenize.
Ay bilmiyorum Barış'cığım, vallahi çok heyecanlıyım. Daha başlayalı birkaç gün oldu. Ama inan o kadar yoğun ki her şey. Bir yandan basının ilgisi, bir yandan işte bize özel yoga koleksiyonu hazırla diyen markalar. İnan hangi birine yetişeceğimi bilmiyorum. Çok heyecanlıyım.
E bu güzel haberi kutlayalım o zaman bir ara. Zaten spor trendi de son yıllarda çok değişti değil mi? Yani eskiden böyle insanlar basit bir şort, bir body ile falan spor yapardı. Şimdi artık herkes acayip özeniyor.
Değil mi? O kadar haklısın ki. Bak etrafına bir bak. Yani her şey çok vasat, çok sıradan. Oysa spor stil istiyor. Ben bu stil rüzgarını spor salonlarına getirmek istiyorum. İşte bu açığı doldurmak ve doyurmak istiyorum.
Şahaneymiş.
<laughs> İnşallah yapabilirim.
Müsait bir vaktinizde ofisinize hayırlı olsuna gelmek isterim.
Benim ofisim mi?
Hello dear.
Hello tatlış, nasılsın?
Müsaadenizle Asena Hanım, tekrar hayırlı olsun.
Görüşmek üzere Barış'cığım.
Barış Hoca, Barış Hoca diye bahsettikleri fenomen buymuş demek ki.
Fenomen miymiş?
Hiç de kaçırmazsın.
Ay yok ayol, nereden çıkarttın? Salonun idarecisi rica etti. Sosyal medyada çok takipçim olduğu için siz çalışın bakarsınız dedi. Üyeler de dener. Aralarına yeni katılmış ondan yani.
Öyle mi?
Ne olacak ki başka? Belli ki bu salonda bile çok takipçim var.
El Fatiha.
Allah kabul etsin. Sağ olun.
Sağ olun. Çok güzel bir anma oldu. Tam anneme göre. Abartıdan uzak ama anlamlı.
Hadi gidelim.
Annem öldüğü zaman gerçekten üzüldün mü baba?
Niye üzülmeyeyim ki oğlum? Tabii ki üzüldüm.
Ciddi mi?
Bu soru nereden çıktı şimdi Selim'ciğim?
Hiç. Böyle aklıma geldi. Bir sorayım dedim.
Akşam görüşürüz.
Benim. Hadi Aslı.
Hani aşk olsun Selim'cim ya. Böyle bir günde adamı gerip üzmekten ne zevk alıyorsun gerçekten anlamıyorum ha. Onurcuğum benim migrenim tuttu tutacak. Hadi gidelim Allah aşkına hemen.
Ha Selim. Ya senden bir şey rica etsem, şu çantayı sana versem.
Ofise mi geçiyoruz efendim?
Hayır. Devam et sen.
Peki efendim.
Yaptın mı söylediklerimi?
Evet efendim, hallettim. Ailenin bütün ihtiyaçları karşılandı. Allah kabul etsin.
Güzel. Adımı vermedin değil mi?
Hayır, söyler miyim hiç? Bir hayırsever dedim. Onlar da fazla soru sormadılar zaten.
Güler yaptığı iyilikle şov yapan insanları sevmez.